Bu otoyolu işleten görevli şirketin idareye ödemesi gereken toplam 568 milyon TL'yi ödemediğini tespit ettik.
Yap-işlet-devret modeliyle yapılan köprülerin çilesi bitmiyor. Geçmediğimiz köprü için bir de borç taktılar.
İlgili projenin gerçekleştirmesi için yapılan kamulaştırma bedelinin 400 milyon TL'ye kadar olan kısmını görevli şirket karşılıyor.
Osmangazi Köprüsü yap-işlet-devret modeliyle yapıldı ve garantili geçiş kapsamında. Köprü yapan şirketin devlete 568 milyon lira borcu çıktı.
2010 yılında görevli şirket ve Karayolları Genel Müdürlüğü'nün yaptığı sözleşme itibariyle kamulaştırmadan kaynaklı kullanım bedellerinin hazineye ödenmesi gerekiyor.
Şirketin kamulaştırmalar dolayısıyla idareye vermesi gereken kullanım bedeli olan 568 milyon 151 bin lirayı ödemediği belirlendi. Sayıştay raporuna göre sözleşme gereği kamulaştırma yapılan alanlardaki 400 milyon liranın üzerindeki kısımlarda şirketin idareye kullanım bedeli ödemesi gerekiyor.
400 milyon TL'nin üzerindeki kısım içinse idareye kamulaştırma kullanım bedeli adı altında bir kira ödemesi yapıyor.
Proje kapsamında 2 milyar 453 milyon 466 bin 824 liralık kamulaştırma yapıldı. Ancak şirket 400 milyon liranın üzerindeki kısımla ilgili idareye ödemesi gereken kullanım bedelini ödemedi.
Otoyol Yatırım İşletme AŞ 2010 ve 2019 yılları arasında bu tutarı yani 568 milyon TL'yi Karayolları Genel Müdürlüğü'ne ödemedi.
13 Şubat 2011'de ise kamulaştırmalardan doğan alacaklar affedildi. Ancak Anayasa Mahkemesi yapılan mevzuat değişiklikleri geriye doğru yürüyemez diyerek bu yasal değişikliği iptal etti.
Toplam yapım ve işletme süresinin 22 yıl 4 ay olduğu hesap edildiğinde bu sürenin sonuna kadar 1,5 milyar TL'yi buluyor.
Geçmeyen her araç için 37.8 dolar garanti verilen Osmangazi Köprüsü için hazine ilk 6 ayda 1 milyar 750 milyon liralık ödeme yapacak.
Bu tutar karşılığında 2035 yılına kadar tüm bayramlarda tüm vatandaşlarımızın Osmangazi Köprüsü'nden ücretsiz olarak geçmeleri mümkün.
Devlet köprünün açıldığı günden 2019 yılı sonuna kadar 4,5 yıllık dönemde garantili araç geçişleri için şirkete toplam 5 milyar 834 milyon lira ödeme yaptı.